Bu gönüllülük hesabında dediğim gibi bu dostluklar parayla bile kurulacak dostluklar değil. Onun için ben seni gördüğüm için gerçekten çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Bu değerli büyüklerimi de görmenin büyük bir zevkini, hazzını burada yaşıyorum. İnşallah yeni ligimiz tüm Türkiye'ye hayırlı olur. Profesyonellere geçeceğimize biz inanıyoruz. Biz amatörüz çünkü.
Ben Ordu ASKV Genel Başkanıyım Osman Çakmak. Teşekkür ederiz. Biz de sizleri izliyoruz Karadeniz'den uydu aracılığıyla. Tabii burada Sayın Başkan Murat kardeşim söyledi. Tabii ben sizin aracınızla gerek ilçelerimize gerek illerimizdeki bu gerçekten bal liginin, bal gibi bir ligde olan takımlarımıza yerel yönetimlerin, oradaki insanların, mülki amirlerin de sahip çıkması, sahiplenmesi, benimsenmesi. Çünkü bir o kadar önemli. Biz tabanda spora hizmet ediyoruz. Profesyonelin bir şekilde sponsorları olabiliyor. Ama bizim bu noktada sıkıntılarımız var. En azından yerel yönetimleri idare eden insanların bu konuda bizlere bulunduğumuz yerlerde bütün arkadaşlarıma Türkiye'nin her yerinde destek olup bu ligi daha güzel adı üzerinde bal şeklinde bitirmek maksadıyla ve Türk sporuna, Türk futboluna sporcular yetiştirmek adına sağlıklı, başarılı bir lig olmasını diliyorum.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben İsmet Ertuğrul, amatör kurulu üyesiyim, Konfederasyon Yönetim Kurulu üyesiyim. 19 senedir de Eskişehir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanlığı yaptım. Arkadaşım da şu anda görevli olarak ama Tek Rumeli'yi takip ediyoruz. Amatöre verdiği önemi takip ediyoruz ve çok güzel programlar yapıyorsunuz. Ben de Eskişehir'den sizi seyretmekten, sizi dinlemekten zevk duyuyorum, onur duyuyorum. Amatöre verdiğiniz destekten dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Bal Ligi'ne gelince adına uygun bir lig olacağını tahmin ediyorum. Bununla ilgili tüm hazırlıkların hepsi yapıldı arkadaşlarımız ve bizler tarafından. Yalnız ufak ilk yıla mahsus olmak üzere ufak tefek aksaklıklar ve eksikler olabilir. Bunlar da anlayışla ve yine sevgili başkanımız Mehmet Baykan'ın dediği gibi centilmenlik çerçevesi içinde ufak tefek hataları telafi etmek ve centilmenlik adına da yakışır bir şekilde bir lig olmasını temenni ediyorum ve memleketimize, yurdumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Peki efendim. Hemen sizin mesajlarınızı alalım. Sizi tanıyalım.
Ben Muş Amatör Sporlar Federasyonu Genel Başkanıyım. Ben de bu amaçla özellikle size teşekkür ediyorum. Sesimize kulak verdiğinizden dolayı. Gerçekten ismiyle görüldüğü gibi bal gibi bir lig. Türkiye kapsayan, amatörlere canlılık getiren, ilimize canlılık getiren bir lig. Bu ligin hakikaten de çok büyük fedakarlıkları oldu. Özellikle Genel Başkanımız Mehmet Baykan'ın çok büyük emekleri oldu. Yönetim Kurulu'nun, Futbol Federasyonu'nun katkıları var. Umarız bu devam eder. Sayın Vekilimizin de söylediği gibi bu Bal Ligi'nin devam etmesinden yanayız. Doğu Güneydoğu'ya çok büyük canlılık getireceğine inanıyoruz. Sporcularımızın sigorta olayından, antrenörlerimizin maaş olayından, işte profesyonel geçiş olayından çok büyük katkılar sağlayacağına inandığımız için ismiyle yakıştığı gibi Bal Ligi'nin Türk sporuna, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Tek Rumeli TV'ye amatörün sesi olduğu için sizlere teşekkür ediyoruz.
Bu Bal Ligi ile ilgili Bal Ligi öncelikle bütün Türkiye'ye, Türk futboluna hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biliyorsunuz her yıl 5 tane liglerden bir de il takımı olmak üzere 6 takım 3. lige çıkıyordu. Bu sene Bal Ligi'nin gelmesiyle bu sayı 12'ye yükseldi. Bu amatörler için büyük bir müjde. Bal Ligi tabii ki bu amatörlerin de bir vitrini, bizim için de bir vitrin. Bunu da bütün amatörler olarak bu taşın altına elimizi sokup bunu en üst seviyelerde oynatacağımıza hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Çünkü profesyonellerin yanında amatörler bu işe aç, gerçekten bu işe sevdalı kişiler. Onun için hep herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Ağrı Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Erkan Köse'de Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig'le ilgili yapmış olduğu çalışmalar gerçekten Doğu Anadolu bölgesinde futbolun gelişimine katkı sağladı. Az önce kura çekimini yaptık. Ağrı temsilcimiz Beyazıt Spor ilk hafta Erzurum Büyükşehir Belediye ile ikinci hafta Tunceli ile oynayacak. İki güçlü rakiple oynayacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hem Ağrı'ya hem de diğer illerimize, Futbol Federasyonu'na da bu manada desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Sayın Yılmaz, nasılsınız? Nasıl buldunuz kuralları?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir kura oldu. Tüm takımlara centilmence başarılar diliyorum. Biz Kalkandere Spor olarak 3. grupta yer alıyoruz. Biz Karadeniz grubu olarak tüm bizim işte 12 takımımıza Kalkandere Spor olarak centilmence, dürüst, fair play'e yakışır müsabakalar yapmasını temenni ediyorum.
Bana göre güzel bir kura çekildi. Güzel bir ortamdı. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Peki Maltepe takımı hazır mı Bal Ligi'ne?
Şu anda Maltepe Spor takımı Bal Ligi'ne hazır vaziyette. Çalışmaları da aşağı yukarı bir aydır devam ediyor. İnşallah sezonu mutlu bir şekilde kapatacağız.
Venan Ankara'da gün boyunca çalışıldı. Nasıl buldun? Değerlendirmeyi nasıl yapacaksın?
Güzel bir çalışma oldu. Biraz sıkıcı oldu gerçi. 12 grup biraz uzun sürdü. Fakat uygulama ve lig yeni bir heyecan getirdi. Herkes sevinçti yani. Mutlu olarak ayrıldı buradan diyebiliriz.
Bal Ligi için neler söyleyebilirsin tüm Türkiye'ye, amatör dünyaya?
Ya Bal Ligi güzel bir çalışma olacak. Ben inanıyorum bu lige uzun zamandan beri. Çünkü terfi sistemi adaletsiz bir sistemdi benim açımdan. Ben öyle yaklaşıyordum olaya. Tek maç elemeyle takımların çok adaletli sonuçlarla alarak 3. lige çıktığına inanmıyordum. Bu sistemin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun diyorum yani.
Evet, Ankara'da yadırgadığım bir konu vardı, paylaşmak istiyorum onu size. Sayın Mehmet Baykan orada divanda, tabii Genel Sekreterimiz Ömer Remzi Arıkan, çok saygı duyduğum büyüğüm. Divan orada söz istiyor insanlar. 2 dakika bir süre belirlersiniz. 2'şer dakika konuşma hakkı verirsiniz. Ama konuşmaları engellemezsiniz. Konuyla, projeyle ilgili ASKF'ler gelmiş, taşradan kulüpler gelmiş. Buranı yadırgadım doğrusu. Demokrasilerde böyle şeyler sakıncalı. Projeler hayata geçiyor nasıl? Çoğunluğu aldı karara uyuluyor. 2 dakika söz verseniz ne olur?
Ertesi gün tekrar toplantılar yapıldı. Dinlendi ASKF'ler yanı sıra kulüp başkanları daha çok dinlendi. İşte artısında eksisinde herkesin konuştuğunu ekranlara getirdik. Bunu yapmayalım. Lütfen divan heyeti başkanları bilhassa konuşmadan, konuşanlardan korkmayalım. Konuşmayanlardan korkalım. Evet efendim, ben hemen son elektronik postaları okuyorum. Sayın Mehmet Çelik, öncelikle yapmış olduğunuz seviyeli programdan dolayı sizi tebrik ediyorum. Özellikle Sayın Cemil Sağlam'a amatör kümeye vermiş olduğu desteklerden dolayı ve bir Bayrampaşalı olarak Bayrampaşa'daki amatör futbolu öne çıkarmasından dolayı tebrik ederiz. Gönderen demiş Ali Bellek. Hemen hızla okuyorum. Efendim bakalım. Sayın Mehmet Çelik Bey ekibine yeni sezonun hayırlara vesile olmasını diler. Sayın Cemil Sağlam Bey'in yeni gazetesini kutlarım. Loce Kafe çalışanları adına Ömer Ömerler. Sevgili Sağlam, Ömer kardeşimiz sizi yalnız bırakmamış. Evet, bakalım. Daha önemli birkaç tane şöyle elime gelenlerden bakalım. Burada da bir saha komiseri. Bu arada tüm saha komiserlerine başarılar diliyoruz. Ben Şevket Özer, Mehmet Çelik Beyefendi yeni spor programında başarılar dilerim. Umarım kalemim size uğur getirir. İyi yayınlar demiş. Evet, bugün Teknomed TV'yi ziyaret eden değerli bir beyefendiydi. Yeni tanışmıştık. Hayrabolulu sevgili Şevket Özer'e de gerçekten kalem bana bugün uğurlu geldi. Siz de inşallah takdir etmişsinizdir. Uğurlu geldi mi gelmedi mi, nasıl bir program oldu bilmiyorum ama yorumlara bakıldığında Bismillah dedik, iyi başladık. Kalem için ayrıyetten de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar değerli hocam. Yapmış olduğunuz güreşe dair ve spor penceresi programlarıyla Türk sporuna vermiş olduğunuz hizmetlerinizden dolayı size sonsuz teşekkür ederim. Yayınızda başarılar dilerim. Karabulut ailesi adına İsmet ve Ahmet Karabulut yollamış. Bakalım burada önemli bir mesaj var. Sevgili Mehmet Çelik, ben de Trakya genelinde amatör sporu ele alan Trakya Sporu adı altında gazete çıkarmaya çalışıyorum. Tüm amatörlere yer vermeye çalışıyorum. İlk sayımı çıkardım. Haftalık olarak başladım. Fakat Trakya takımları ilgisiz kalıyor. Sitemde Trakya Spor sitesinde yeteri kadar yer veriyorum. Fakat gazete masraflı olduğu için tüm Trakyalı futbol severlerden destek istiyorum. Trakya Spor olarak da tüm takımlara başarılar diliyorum. Mümkünatı varsa gazetemi bilgi sayardan gösterebilir diyor. Bu konuya da yer verirseniz memnun olurum. İyi çalışmalar. Yılların gazeteci Recep Karagöz arkadaşımız gazeteyi yollamış, bakmamı istemiş. Evet, Trakya'da böyle bir vefasızlık var. Ben de söyleyeyim. Çok uzun yıllar Trakya sporunu yakından takip eden bir insan olarak Recep Karagöz gibi değerleri, özellikle size hizmet veren yerel gazeteleri reklamlarınızla destekleyin. Yani etik olarak reklam verin, farklı yaklaşımların dışında bu gazeteler ayakta durması lazım diyerek Recep Karagöz'ün de bu mesajında efendim posta sayfamızı kapatıyoruz. Son VTR'mize gidiyoruz efendim.
Adım Hüseyin Çolakoğlu, Çerkezköylüyüm, Çerkezköy'ün yerlisiyim. 2 senedir kulüpte, daha önce de 9 yıl önce profesyonelken yine yöneticiydim. 2 senedir de yine yöneticilik yapıyorum. Bu sene başkanlık yapıyorum.
Kurayı nasıl buldunuz?
Kura çok güzel. İnşallah öncelikle tahmin ediyorum ki kendi Tekirdağ grubu içerisinde maçlarımızı oynayacağız. Diğer İstanbul takımlarıyla oynayacağız. İnşallah hep bütün takımlara başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Mahmut Temel, Velimeşe Belediye Spor Kulübü Başkanıyım. Bizim kadromuz bildiğiniz gibi geçen sene genç bir kadroyla çıktık. Biraz da şansımızın yardımıyla Allah yardım etti. Bir şampiyon olduk. Yine aynı kadroyu kuruyoruz. Çanakkale'den 3-4 tane oyuncu aldık. Onlarla bir takviye yaptık. Mütevazı bir kadromuz var. İnşallah Allah yine kısmet eder, şampiyon oluruz.
Yıllardır üzerinde çalıştığımız, spor kamuoyunun ısrarla talep ettiği bu ligi bu 2010-2011 sezonunda faaliyete geçirmekte mutluyuz. Sayın Genel Başkanımız Mehmet Baykan da ifade ettiler. Bal Ligi'nin önemi çok anlatılamayacak kadar fazla. Neden? Çünkü bugün Türkiye'de 26 tane ilimizde profesyonel takım yok. Bal Ligi çevre illeri birbirlerine kaynaştıracak, dostlukların, arkadaşlıkların gelişimini sağlayacak bir lig olarak görüyorum. Takımlarımızın başkanlarım ifade ettiler. Bunu bir ilk etapta malum herkes bir iddia sahibidir ama biz bu ligi öncelikle ilim olarak baktığımda takımlarımızın denenmesi, kendilerini görme, deneme fırsatı olarak değerlendiriyorum. Orada kalmak, orada o ligde tutunmak çok önemli olduğu gibi fair play ruhuna uygun bir şekilde yarışmada her şeyden önemli diye düşünüyorum. Başarılar diliyorum tüm takımlarımıza.
Başkanım, öncelikle sizi kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda Tek Rumeli Televizyonu'na da ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bu yıl ilk defa düzenlenecek olan Bölgesel Amatör Bal Ligi'nde katılan tüm takımlara ve özellikle kendi grubumuzdaki takımlara canı gönülden başarılar diliyorum.
Şimdi Kırklareli'nin tek profesyonel takımı Kırklareli Spor, Bal Ligi'nin tek takımı Kırklareli Sanayi Spor. Kentte hava nasıl? Takım bugünkü kuradan neler bekliyor?
Şimdi kentteki hava şu an itibariyle çok güzel. Kırklareli Spor'umuz bildiğiniz gibi profesyonel lige çıktı 3. ligde. 3'te 3 yaptı. Biz kendilerini buradan ayrıca canı gönülden kutluyoruz. Biz de inşallah Kırklareli'ni bölgesel amatör ligde layık olduğu şekilde temsil etmeye elimizden geldiğince gayret göstereceğiz.
Hasan Ayroğlu, Keşan Spor Kulüp Müdürüyüm.
Tek Rumeli TV'ye bizleri burada yalnız bırakmadığı için ayrıca şükranlarımızı sunuyorum.
Peki Keşan Spor'da hava nasıl? Bal Ligi'ndeyiz artık. Aslında büyük hedefler koymuştu geçen sene ama Bal Ligi'ne bakıldığında Keşan Spor bu sene bu değerlendirmeyi nasıl yapıyor?
Yani Keşan Spor her yıl olduğu gibi bu yılda yani hedefi olan bir takım. Amacımız daha önceki yıllarda çıkamadığımız 3. lige bu yıl çıkmayı hedefliyoruz. Bu teknik kadroya da futbolcularımıza da sahibiz bu konuda. Onlara da güveniyoruz.
Ben Demre Belediyespor Kulüp Başkanı Hüseyin Yıldırım. İnşallah Bal Ligi bizlere, tüm takımlara hayırlı olur. Bu kadar şu anda.
Peki kurayı nasıl buldun başkan?
Zaten eşleşmelerden dolayı biz ilk maçımızı Antalya'nın diğer takımı Evrenseki ile oynayacağız. İyi, şu anda iyi. Beklediğimiz gibi.
Öncelikle Bal Ligi'nin Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını istiyorum ama tabii ki Bal Ligi derken güzel bir lig de keşke bütün kulüplere gerçek anlamda güzel daha katkılar yapılsın. Çünkü milli takımın altyapısının kesinlikle ve